I see who you are, you are my enemy, my enemy, you are my enemy. I see who you are, you are my enemy, my enemy, you are my enemy. I see who you are, you are my.
Arkadaşlar, canlı yayına hepiniz hoş geldiniz. Minecraft yapıyoruz canlı. Evet, canlıdayız. Bekliyoruz valla. Canlı yayındayız arkadaşlar. Hepinize selam. Ben şu an belki sıfır kişi izliyor, bilmiyorum. Şu an canlıdayız. Açıl abi, açıl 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 açıl. Açı Minecraft'tan ilk canlımızı yapıyoruz arkadaşlar. Hemen şuradan canlı olduğu için biraz kesimler yapamam diye düşünüyorum. Yaparım. Yok, yaparız ya. Yani birinci şahıs yap. Şuradan şöyle gidelim. Çok yukarıdan düştük. Şöyle gidelim. Aha köy. Aha köy, şans. İşte buna şans diyoruz. Bir şey düşünmeden demirciye gideceğim. Çünkü demirciden belki balta çıkar, daha hızlı odun kasarız. Bilmiyorum işte, demirciye gidelim. Eğer yapıp ata binmek istiyorum. Hemen nerede demirci? Heh, şurada. Yes! Güzel bir başlangıç yaptık. Arkadaşlar. Benim şöyle böyle demir şey ha iyiymiş. Şimdi ne yapacağım? Heh, üstümüze giyeceğiz, doğru. Tamam, her şeyimiz güzel. Şimdi biraz gezinti yapacağım. Çok güzel bir yer. Ben buradan bir kazanayım, belki bir şeyler çıkar. Bilmiyorum. Bunları kesmeyi düşünüyorum. Tamam, bu bir. Şunu.
Dur gitme gitme. Kurbanlık seçimde mükemmel etli öldü. Mükemmel etli kurbanlarımız vardır. Siz de bekliyoruz şöyle aşağı şöyle şöyle. İyi bir et kasmam lazım çünkü işimize lazım olacak. Hızlı yapıyoruz. Speedrun yapmıyoruz ama. Speedrun yapmadan hızlı bir şekilde bitireceğiz. Ay kötücük yerim seni. Seni evcilleştireceğim. Beni alakadar etmez, ben hızlıca kasılıyorum. Hemen odun falan kasayım. Odun. Yapmayalım mı? Biraz oyunun sesini kısayım. Bayağı bir kız. İstemiyorum çünkü çok ses geliyor. Sonra şu an benim sesim büyük ihtimalle daha net duyuluyor. Bilmiyorum. Bakarım. Eğer zaten şeyse bu video diyorum canlı yayınlanmamış olacak. Canlıdayım, nasıl yayınlamam diye bir lüksüm var. Neyse. En azından artık duyuyorsunuz, o da var. İzlediniz zaten. Duydunuz, ettiniz. Duymadınız da gördünüz. Ettiniz falan işte. A, I, A, I, A. Yandım, yandım, yandım. Önce bir hemen şey taşa gireyim ben. Taştan şey yapalım. Taşa gireyim. Tamam, taşa girdik. Taş bize mi girdi? Ve onu söyleyebilirsem bilmiyorum. Balta. Tamamdır, güzel. Ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız? Her şey Iron Golem, Iron Golem. Ama şuradan ben kayayım. Pardon. Şuradan ben bir al şunu şuraya. Bir envanter düzeni yap. Tamam. Ha, şuradan da. Aa, şuradan.
İki tane yesek güzel olur. Yedik yedik bitirdik. Hala bir tane geldi mi geldi. Çok iyi. Çok iyi geldi. Çok iyi, çok iyi. Çok iyi. <clears throat> Gel çık çık çık. Nereden çıkar? Çık abim. Tamamdır, güzel. Arkadaşlar merhaba, devam ediyoruz. En son burada kalmıştık. Yani şu an hala birinci bölüme devam ediyoruz da ve hata çıktı. Ne yapmıştık? Ne yapmıştık? Her şeyleri almıştım. Tamam, hatırladım. Şeyleri almıştım. Şimdi ağaç kasacaktım. Ağaç alacaktım. Ağaç kas. Şunları al gidelim hadi. Iron Golem'i öldürmüş müydük? Öldürmemiştik. Iron Golem'deydi sıra. Şimdi hatırladım bak. Iron Golem neredesin? Arkadaşlar farkındayım. Birçok kez video kesildi. Bunlar için özür dilerim ama Iron Golem'de olduğum sıra Iron Golem'deydi hatırlıyorum. Dur. Orası demir, iki tane mi demirci vardı? Ve ben bunun farkında bile değilim. Oha, iki demirci varmış. Anam anam yandım lan. Anam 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 anam. Obsidiyen geldi bana. Abi biz yaşadık. Yaşadık ki, dur daha fazla şey yok. Yaşadık ki biz. Anam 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 yaşadım anam anam. Yaşadık oğlum biz yaşadık. Oğlum biz yaşadık ki. Tamam. Birazcık yakalım. Anam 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 anam.
Neyse, yemek olana kadar Iron Golem'e keseyim. Anam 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 anam. Yedek kılıcımız da oldu. Kılıcımız da oldu. Oldu ama oldu. Oo, tek attım lan. Oo, şöyle. Whatcha? Nerede Iron? Öldürdüm mü acaba? Yok ben öldürmedim. Heh, buradaymış. Köyümüzün kahramanı. Birazdan gözümüzün önünde ölecek. O, lan! 3 bloktan hani vuramıyordu lan. Lan dur, çık. Çık abi çık. Onu öldür aynen. Abi. Nasıl olur bu? Elimdeki tek yemek. Burada mı? Yes, burada burada. Oh be. Şunu tak. Abi Iron Golem kalbimizde Iron. Onu kesme cüret edeni ben keserim. Kendimi kesmem ama. Canım olsun ya. O neydi? O neydi kız? Neyse, ihtiyacımız olan her şeyi alalım. Şunu da alalım, lazım olur. Baltayla değil mi? Ha, baltayla.
Ne bileyim, Allah'ım geldi. Alalım. Kitap, kitap, kitap. Böyle kitap yaparım. Nereden bilelim? Nereden bilelim? Belki böyle kitap yaparım yani. Tamam canım, iyice bir doldum. Savaşabiliriz. İşte bu kötü. Iron abi, Iron abi, Iron abi, abi. Kurtar bizi abi. Abi kurtar bizi. Abimizi öldüreceğim. Abi bana öyle gelme abi. Lan! Ana baba gibi, ana baba günü mü lan burası? Ana baba gibi günü gibi kalabalık. Kaç lan kaç. Ölme abim. Öldürün. Öleceğim. Koş lan koş. <laughs> Abi. Yapma bunu bana. Öldü deme. Güzel oldu. Ye şu yemeği. Ekmeğe ekmek. Ha, benim ekmekler bitti mi ya? Daha bir tane bile yemedim ekmek. Demek ki yemişim bayağı. Canımız dolsun da gidelim. Devam ediyoruz. Takıldı yine. Devam ediyoruz. Şunu alalım gidelim. Ve arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar olsun. Bayağı oynadık. 20 dakika falan olmuştur herhalde. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bye.